Arkadaşlar YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Emrah'la beraberiz. Emrah'ın cenazeyi kaldıracağız. Burada bir Volvo S kırkımız var. Biz satalı herhalde bir altı yedi senesi olacak. Bir beş altı senelikte geçmişimiz var Volvo'yla. Özlüyoruz halen ara ara ama halen daha Audi'ye de biniyor olsak arada Volvo'ya hizmet veriyoruz. Şimdi bugün ne yapacağımızı hemen kısaca anlatayım. En önemli şey fren. Ama biz herhalde biraz Allah'a emanet gidiyoruz. Durmayı pek sevmiyoruz. Buraları tıkadık. Yağ soğutucumuz patlamış. Şimdi eskisini tekrar takıp katkı maddesini de koyup içindeki boruları temizledik. İşte biraz daha temiz yapalım işi diye katkı maddesiyle beraber radyatörü de takıp suyunu koyup bir termostat açacağız. Bir devir daim ettireceğiz. Ondan sonra bir iki turdan sonra da misler gibi olacak. Şu arkadaşımızın buradaki kutunun arkasındaki genelde boru patlıyor. Bir tane hiç patlamayan borumuz var. Onu takacağız. Hadi bakalım başlayalım. Şimdi ne yaptık? Hava filtre kutumuzu söktük. Emme kelebek boğazının oradaki hortumumuzu da aldık. Burada arkadaki hava hortum girişine takacağız dışarıda. Bunu ben zamanında almıştım. Alman bir firmaydı. Türkiye distribütörü vardı. Hangi boruyu denediysem denedim hep patladı. Aspiratör işine benziyor ama değil. Alüminyum boru bu. Bunu takacağız ona. Arkasına da buraya sabitleyeceğiz. Sonrasında yağ soğutucumuzu yenileyeceğiz. Eskisiyle bir tur, bir iki tur katkı malzemesiyle de temizleyeceğiz sistemi. Ondan sonra yollardayız. Usta biraz daha gider mi ya? Tabii tabii gider. Biraz daha gider. Yenisi eskisi. Allah'a emanet. Araba Volvo diye güveniyorlar herhalde. Ne diyorsun? Biraz öyle oluyor herhalde.
Abi Emrah, Emrah biliyor işi.
Çırağım, yardımcım o arabayı indir kaldır yapıyor. Ben de tamiratı yapıyorum.
Evet.
Gitti paracıklar, gitti yedek parça paraları. Ustamız çatal da veriyor ha.
Evet veriyor.
Tabii. En son bu işi yaptığımda rahmetli babam ilk kalp krizini geçirdi. İstanbul'da Bahçelievler'de bizim Galatasaraylıların Medical Park'ta hizmet aldıkları bir hastane var. Medical Park'ta diyorum bak. Medical Park zaten kendisi de. Aynı bu tarafı o zaman şuradan rekordan patlamış şey, fren hortumu. Onu değiştiriyordum. O videoyu paylaşıyordum. Kaç sene önce. Halen daha videosu durur.
Şimdi bu arkadaş ne yapmış? Hiç frensiz. Arkadaşlar çok giden çok fren yapar. Siz böyle yapmayın. Diski çizmenin, diski bitirmenin bir manası yok. Yenisi de şurada. Hemen gösterelim. Tercih sizin tabi. Çok gidip çok durmak tamamen size kalmış. Bak aradaki farka bak. Yani. Sonuna kadar kullanmışsın. Helal olsun sana.
Çek baba çek. Çek dostum, bebeksi telimi çek. Ustayı çek. Balatayı çek. <laughs>
Kaliper bile dile geldi. Gördün değil mi?
Evet abi.
Kaliper bile sekse geçti. Abi aman abi sen eski Volvoculardansın. Sen, sen ne yapıyorsun abi, beni şımartma dedi. Buraya kadar geldi sesi. Bilirsin bilmez. Şimdi bizdeki bu saplamamız doğru olmadığı için maalesef ne yapıyoruz? Hemen şununla eskisiyle ittire ittire, kaktıra kaktıra devam.
Çek.
Tıpta çareler tükenebilir ama
Bizde asla.
mekanikte asla. Buraya on yedi on sekiz sıkıştırıyorlar bir de. Bir, bir diğer mantıklı olayı da bu, yoksa elle de sıkıştırabilirsin bunu. Hemen açarsın oradan tahliye kanalını, hava alma pimini.
Evet.
Devam.
Devam ki. Vallahi artık bu balata var ya, tık tık. Ayağı koyduğun kadar araba.
Erkek ya. Abi şunu tutsana sen, sana zahmet.
Hangisini?
Ben ikisini aynı anda ittiremem şimdi.
Şöyle bir dakika.
Olanaklarımız kısıtlı ya.
Tamam işte. Elimden kaçtı bu.
İttirdi ittirdi, bir şey yok, bir şey yok. Sen tut onu, sağlam tut.
Tamam.
Ben ayarlayacağım şimdi onu. Kayıyor orayla haliyle, önünde emniyet sacı var. Sağcı var. Duruyor değil mi?
Vallahi.
Az biraz gitti geriye.
Bir şey oluyor da.
Sağ ol kardeşim.
Ha, geldi biraz. Sanki geliyor. Ben de hangi tutacağımı da bilmiyorum da. Vallahi bir şeyler yapıyoruz ama şunu tutacağım ben hangi tutacağım amına koyayım.
Ya az önce atıyor, adı tutuyordun ya. Biz de artık bu işlerin kompetan olduk diyordun ya.
Yok öyle demedim.
Ben anlamam. Kafana da takmışsın hemen ışığı. Profesör.
Gece işi bizim işimiz diye.